İçinde neler var, heyecanlanıyor musun?
Evet.
Hadi açalım.
Evet çocuklar, size hediye getirdim. Sihir, sihir oyuncaklarım hazır. Şimdi bunları sihirli kutuma vereceğim. Bakalım hangi oyuncağı vereyim? Buldum. Şöyle bir uçağı vereceğim. Al bakalım sihirli kutum. Çek bunu içine ve başka oyuncak da vereceğim sana. Elini uzat tekrardan. Ben sana başka oyuncaklar da aldım. Al bakalım bu turuncu arabayı. Ve bu mavi arabayı al. Şimdi de sana bir şöyle bir uçak veriyorum. Bir savaş uçağı da veriyorum. Tam elini uzat bakalım sihirli kutu. Ne vereyim? Buldum bir Thomas. Tamam, şimdi al bakalım Thomas'ını. Şimdi sana büyük bir Thomas vereceğim. Al bakalım. Büyük bir Thomas. Şimdi bu kutu boşaldı. Sana bir tank vereceğim. Al bakalım bir tank. Hepsini yutuyor. Ne kadar da aç ya oyuncakların. Biraz pil var. Bunları da vereyim. Oyuncakları çalıştı. Sihirli kutum. Ve bir polis arabası. Al bakalım. Bir minibüs de vereceğim sana sihirli kutum. Ve sana iki şeker vereceğim.
Bir şey gördüm. Ne var orada? Ne yapıyorsunuz burada? Bir sihirli kutu var burada. Oyuncakçı sihirli kutu getirmiş, eliyle alıyor.
Yanında
Nasıl bir sihirli kutu bu böyle çocuklar?
Size göstermek size göstermek için aldım.
Çok şaşırdım. Bir sürü hediye getirmiş. Bir sürü, ne kadar çok oyuncak var. Sihirli kutusunu da yanında getirmiş. Sihirli kutu elini uzatıyor. Oyuncakları çekiveriyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Evet, oyuncakçı bugün bütün oyuncaklarını da getirmiş. Çağrı'la Çınar görünce çok sevinecekler.
Şimdi
Akşam onlara haber vermemiz lazım. Oo, o oyuncaklar ne kadar çok. Dikkat et sihirli kutu kafana gelmesin, tamam mı?
Bitti mi oyuncaklarımız oyuncakçı?
Bitmedi daha. Bir, me bir de bir de Mektir var.
O Mektur'u da sihirli kutu ağzına kadar doldu, artık yer kalmadı.
Bu Al bakalım. Evet. Yer kalmadı artık. Sihirli, sihirli kutumu açıklıyorum şimdi arkadaşlar.
Sihirli kutu, bütün oyuncaklar senin oldu, mutlu musun?
Evet. Şimdi sihirli kutuyu şimdi arka şimdi sihirli kutunun kim olduğunu açıklıyorum. Çık bakalım.
Sihirli kutudan kim çıktı?
Bu kardeşim Çınar.
Çınar. <laughs> Çınar çıktı sihirli kutudan arkadaşlar.
Sihirli kutu.
Görüşürüz. Oyuncaklarımız çok güzeldi.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.